Selamlar dostlar. Bugün Surf Wallet'ın e, airdrop'una katılacağız ve buradan bir adet N F T alacağız. Gerekli linkleri açıklama kısmına ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle Surf yani Surf Sui Wallet'ı indiriyoruz. Ben indirdim, açtım. Şöyle Create a New Account diyorum. Yani yeni bir hesap oluşturuyorum. Buradan sözleşmeyi kabul ediyorum ve oluştur diyorum. Bana on iki adet bir kelime veriyor. Bunu kopyalıyorum. Şöyle not defterine yapıştırıyorum. Next diyorum. Ee, birinci kelimemi seçmemi istiyor. Şuradan bakalım. Birinci kelimem might. Pardon. Şöyle ikinci kelimem fall, tilt. Tek tek bunları seçiyorum. Armor, cabin, garlic. Armor, cabin, garlic. Tongue, flat, file. Tongue, flat, file. Flash, update program. Flash, update program. Şöyle seçtim. Next dedim. Benden şifre oluşturmamı istiyor. Şöyle şifremi oluşturuyorum. Şöyle kaydet dedim. Evet. Şu an hesabım oluştu ve finish diyorum. Buradan tekrar Surf Sui Wallet'a geliyorum. Şöyle Wallet bir diyor. Wallet adresimi şuradan gördüğünüz gibi bakın şuradan kopyalama işareti var. Tıkladım ve kopyaladım. Sonra size vereceğim bu linke gireceksiniz. Start diyeceksiniz. Buradan diyor hangisini beğendin diyor. Ben şöyle şunu seçeceğim. E'yi seçeceğim. Ee, Surf Sui Surf Wallet adres diyor. Az önce kopyaladığımız adresi buraya yapıştırıyoruz ve okeyliyoruz. Şöyle sayfayı Türkçe'ye çevireyim hatta anlamanız açısından. Surf Wallet için herhangi bir öneriniz var mı? Buraya no yazıyorum. Katıldığınız için teşekkürler diyor. Ee, etkinlik bu şekilde. Yani şans eseri bize herhangi bir N F T verebilirler. N F T'miz cüzdanına gelecek. Yani şu Surf Wallet'a. Bunda, e, N F T alırsak eğer buradan N F T koleksiyon diyor. Buraya gelecek. Burada görebileceğiz. Bunu da bazı sitelere bağlayıp satış yapabilir. Eğer bana çıkarsa bunun videosunu da çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.